Milyon olarak iddia etmiş olduğunuz boya, yani yol boyası üç yüz kırk dört bin lira. Evet, müsaadelerinizle arkadaşlar, yankıyı da kesin, e, salonda zannediyorum anlaşılmama sorunu var. Müsaadelerinizle ben kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Bugün buraya tüm dosyaları getirdim. Söz konusu tüm dosyaları huzurlarınızda değerli arkadaşlar, hem basın mensuplarının hem dileyen tüm siyasi partilerin, denetim komisyonlarının tamamının e, bilgisini açıyorum. Çünkü Elbistan Belediyesi olarak artık bu iddiaların, iftiraların boyutu yüz sekiz milyar doların üstüne çıktı. Hani Merkez Bankamızda çok meşhur bir yalan uyduruldu ya, yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Sanki Merkez Bankası'nın içerisindeki kayıtlı evrakın, paranın efendim yok olması mümkünmüş gibi. Değerli arkadaşlar, yalanı ne kadar büyük söylerse söylesin muhalefet, bu iddiaların hepsinin altında kalacak. Çünkü bunların tamamını belgeleriyle, bilgileriyle ve tüm gerçekliğiyle en şeffaf bir şekilde açıklayacağım. Eğer beni istifaya çağıran sevgili muhalefet sözcüleri ve Cumhuriyet Halk Partimizin kıymetli milletvekili Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç bu iddialarını ispat ederse taleplerini yerine getireceğim arkadaşlar. Ama benim de burada bir talebim var. Söz konusu iddialarınız, yalanlarınız, çirkinlikleriniz burada deşifre olduktan sonra aynı yüreklilik ve mertlikle yanıt verebilecek misiniz bu çağrıya? Ben bunu tüm vatandaşlarımın, tüm kamuoyunun bilgisine huzurlarınızda sunmak istiyorum. Siz bu iftiralar atarken milletin yüzüne nasıl bakacaksınız ispatlanması halinde? İnsanların onuruna kastetmek bu kadar kolay mı? Milletin gönlünü bulandırırken, seçilmiş insanları töhmet altında bırakırken, yalanlarınızla devletin kurumlarını itibarsızlaştırmaya çalışırken milletin yüzüne nasıl bakacaksınız? Yine muhalefet partileri tarafından bazı basın organlarında hazır betonla ilgili, hazır beton alımı ile ilgili teklif veren firmaların beton santrallerinin olmadığı, hatta sözüm ona mizahzenleştirerek Hazır beton alımı için teklif verilen firmaların bakkal dükkanları olduğu gibi saçma, çarpık bir iddia ortaya atılıyor. Yahu değerli arkadaşlar, siz kamu yönetimiyle ilgili herhangi bir deneyime, bilgiye, birikime sahip olmayabilirsiniz. Ama dört bin yedi yüz otuz dört sayılı yasa kapsamında yürütülen bu faaliyetler, kusura bakmayın da sizin böyle evhamlarınızla değil, mevzuatla yürütülüyor. Devletin kurumları, merkezi kurumlardan yerel idarelere kadar e, üretim yapan firmalar satın aldığınızdan bahsediyorum. Diğer iki teklifteki arkadaşlarımızdan bir tanesi bu tekliflerini teşekkür etmiş, kendisi bakımda olduğunu tesisinin ifade etmiş. Diğeri de yüksek teklif verdiği için biz en ekonomik teklifi uygun bulmuşuz ve altı bin sekiz yüz kırk liraya söz konusu alımı gerçekleştirmişiz. Şimdi bu şuna benziyor. Muhalefetin iddiası o ya. Efendim siz vatandaşlarımızın daha somut anlaması için bir örnek vermek istiyorum. Bir manifaturaya gidiyorsunuz, gömlek alacaksınız. Konfeksiyoncuya şöyle söylüyorsunuz. Efendim ben gömlek alacağım ama sizin fabrikanız var mı? Gömlek imal ediyor musunuz? Yahu değerli dostlarım, kıymetli basın mensupları, Allah aşkına yani bir ürünü satan kişi onun fabrikasına sahip olmak zorunda mı? Yani kendisi eğer Ticaret Sicil Gazetesi'nde, şirketinin ana sözleşmesinde bu işle iştigal ettiği yazıyor ise, çünkü bize devletin ve kamu otoritesinin söylemiş olduğu husus bu. Yani ana sözleşmenizde yazıyorsa bunu satış yapabilirsiniz, alım satım yapabilirsiniz. Haliyle biz de idari olarak devletimizin tanımlamış olduğu ilgili mevzuat kapsamında bu alımları ve e, yönetimleri gerçekleştiriyoruz. Haliyle buraya bakmadan efendim siz bakkala teklifte bulunmuşsunuz. Ya lütfen hangi bakkalmış o gösterin. Ve şunu da açık yüreklilikle söyleyeyim arkadaşlar. Alım yaptığımız firma siyaset olarak hani bizim karşımızda siyaset yapan e, firmalardan. Yani iddialarınızın ispatı gerekir arkadaşlar. Bakın ben yalanı büyük söylerim, iyi söylerim. Ondan sonra da dönerim dönerim başka bir yalan söylerim. Böyle bir dünya olmaz. Yapamazsınız bunu. Elbistan onurlu insanların siyaset yaptığı bir yerdir. Herkes lütfen iddia ederken bir konuyla ilgili yapmış olduğu iddianın esasına bir baksın. Sözleri nereye gidiyor? Bu konuyla ilgili yapmış oldukları